Oo Boncuk Hanım günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günün aydın, mutluluğun daim. Huzurun bol olsun inşallah.
Sağ ol cümleyle.
Nasılsın yavru ceylanım?
Cümlenin günaydın olsun. Sabah hayırlı olsun. Herkes pazarda yatar.
Heh.
Ha, yatma haram.
Neden aşkım?
Sabahın 7.30'unda kim sofrayı hazırlayacak?
Ama zamanında alıştırmışsın.
Ya böyle alışmam olur, bırak Allah'ını seversen ya.
Zamanında yorumu koysaydın.
Bir de çayın altını kaçırmışım diye beni dövecek.
Zamanında...
Kaynay kaynay çay kaçtı.
Ay! Döver mi kız seni? Dövebilir mi?
Gözleri çıkarmış şuraya gelmiş de.
Nasıl yapıyor?
Çok çay mı içeceğim ben?
Bak bir bakın.
Eline kim sıçtı? Kalk, yak da kaynat.
Nasıl yapıyor? He?
Soyun çayın altı sönmüş de kaynıyor sanmıyor.
Ha?
Halbuki yalan. Çay kaynıyor. Yeniden bir büyük ocağa koyacak. O bir adet buldu onu. Her gün.
Gözleri nasıl yapıyordun?
Aa, gözle zaten baykuş gözü, küçük göz.
Küçük göz kız gözükmüyor ki gözü. Nasıl bu adama şey yapıyorsun, iftira atıyorsun şimdi?
Gözleri, kaşları, muşları kaybetmiş içinde.
Gözleri diyorum böğürtle böğürtleri. Ha.
Gelmiş çay, soğuk çay içeceğimiş. Altını kaçmış da görmemiş mi?
Allah Allah. Döver mi seni?
Yok, o eskidenmiş. Ben onu döveceğim bundan sonra.
Eyvah. Anneciğim. Sen dalgaya alıyorsun herhalde ha.
Hayır.
He? 6 yıl yatarın var yatar.
Esasdan gerçek soruyor. O bu yol bana öyle yaptı ya. Ona niye yatar yok? Neler var içinde?
%97 rapor var.
Ha.
%97 rapor var. Senin neyin var ya?
Ben doktora gitsem 50 rapor verir bana.
He? Kadın koğuşuna atarlar seni. Orada var ya ortacı yaparlar seni.
Atsınlar. Atsınlar, hiç olmadım.
Gelen giden bir tekme.
Kendimi bilirim. Kendimi bilirim. Sadece kendimi neyi varsa yapsı yapayım.
Her gün yemek yaptırırlar sana. Her gün. He?
Allah razı olsun diyorlar. Namkörlük yapmazlar.
E biz ne yaparız? Sokaklara düşeriz. He? Murat abimi alır meyhanelerde çalıştırırlar.
Ya git şuradan, Allah göstermesin.
Bana mendil sattırırlar. Hı?
Bak şu adam öldü sanıyordum, iyi, iyi ölmemiş.
Zıplarız.
Saat 5'te, 4.30'da geldim. Bu araba çalışıyor, içindeydi. Ben de Süleyman'ın Murat'ını sandım önce. Oradan daha şimdi yeni uyandı da cigara içiyor. Araba çalışıyor, hala çalışıyor.
Üşümüş zaten adam.
Yahu geceden beri bu adam niye evinde burada değil? Burada. Vallahi bir gavurluğu var.
Burada.
Ya içti ya sıçtı da yatıyor.
Burada kız da yok acaba.
Kalkıyordu, kendine geldi şimdi.
Burada kız da yok acaba.
Anladın mı?
O adamın elinde silah mı var kızım?
Kim bilir evine ekmek mi götürecek, ne götürecek?
E o adamın elinde sanki silah gibi bir şey var ama.
Sigara ellemi ya.
Yok bak silah, telefon.
Yeni kafa göz bir yandaydı.
Bak onu.
Yeni kendine geldi.
Hmm. Sen peki bir şey söyle.
4.30'dan beri bu araba çalışıyor.
Vallahi mahallenin şeyi.
Bunu oraya battım bu tozun içine.
Efendim? Ha, buradaydı zaten. Bir iki dakika dur, 2 dakika ya. Ya ne olursun niye böyle yapıyorsun sen?
Çorba suyunu çekmişti ya.
Ya niye böyle yapıyorsun? Ben ne yapayım? Nerelere gideyim? Gel çorbaya bakalım o zaman gel. Gel. Gel lafı da tam boğazıma tıkadın. Pavyona düşüyorduk. Mendil satıyorduk. Bir şey oluyordu. Gitti. O biberler nereden geldi?
Aldım içine atacağım. Yemeğin içine.
Niye?
Yemeğin içine atacağım.
Bu camı böyle kapatırsam bundan nasıl şey yapacağım?
Ya üşüdüm diye kapattım. Ben yemek olmayacak. Ne yapacağım?
Neyime?
Fasulye pişireceğim, pilav yapacağım, ne yapayım? Her gün her gün ne yapayım?
Yok mu şey?
Ne?
Deve etimiz.
Tövbe estağfurullah.
Efendim? Birazcık deve eti olsaydı yerdik. Gergedan usulü. Oy kral. Kral ne yapmış biliyor musun? Yatmış vallahi billahi çaydanlığı. Göreceksin nasıl da içiyor böyle höptüdür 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 höptürür. Ya zamanında sen bu adama böyle yüz verirsen bu adam senin başına kalkar. Bak kadın milleti akıllı olun.
İnsanda saygı olacak, saygı.
Akıllı olun.
Edebine saygı olunca o insanda her şey var.
Hocalarınıza hocalarınıza gıdım gıdım verin sevginizi. Yani öyle bir anda şımartırsanız bu adamlar tepenize çıkar. Sonra hocalara geliyorum. Karılarınızı eğer böyle sanki ilin hizmetçisi gibi kullanırsanız bu karılar sizden böyle nefret eder. Bir gün o elindeki bıçağı sokuverir bir yerinize. O yüzden böyle siz karılarınızı evinizin prensesi yapacaksınız. Hizmetçisi değil. Tamam mı? Doğru konuştum mu anneciğim?
Konuştum.
Efendim?
Konuştum. Doğru konuşan dokuz kapıdan kovulmuş.
Ben? Heh. Şimdi bak bu fasulyeyi de küçücük bir tencereye koyacak. Bu fasulye o küçük tencerede nasıl oluyor bilmiyorum. Sana dün gittik Gülsan'dan demir şeyler aldık. Neydi o? Tencere aldık. O tencere nerede? He? O tencerede yapmayacak mısın yemekleri? Boncukcuğum.
Yapacağım.
Anneciğim bana niye böyle sert bağırıyorsun?
Bak şimdi Gülsen tenceresi işte.
Bak. Bak.
İlginç aldığımız tencere.
Ha, bunu da yapacak. Ah benim yavrum.
Buranın neresi kırık bunun?
Ah benim aşkım. Buranın da kapağını da ağzına tükürmüş. Ne yap?
Öyle aldığımda öyle.
Ya bırak bu işleri Faziye Hanım. Şuraya getir de biz de görelim. Şuraya koy da biz de ne yaptığını arkanı dönüyorsun sanki şey gibi. Heh.
Bir şey yapmıyorum.
Heh.
Görünüyorum görüyorum. Aha bak.
Soğan doğrayayım.
Heh, dur şimdi. Elleri yıkadın mı?
Yıkamadım.
Pis mi? Daha tatlı olur pas pas.
Ellerimi yıkamadım mahsus.
He? Koy yerinde yaşadığın zaman.
Deminden beri ne yıkıyorum ben orada?
Ne yıkıyorsun babam?
Soğanı yıkadım, fasulyeyi yıkadım. Daha ne yıkayayım? Sen kendi elini mi sanıyorsun pis elini?
Doğru söz. Ve benim elim her zaman temizdir.
Allah Allah.
Evet. Biz elimizi nereye süreceğiz sanki? Yataktan kalktık geliyoruz. He?
O misiri şey yaptığı, kediniz yaptığı zarar gitti temizle.
Gördüm.
Ben eğilemedim bacaklarını.
Misiri kim döktü?
Eğilseydim
O misiri orada koyarsan o döker. He?
tabaktaki misiri.
Neyse bakacağız. Misiri toplarız topla.
Kahvaltı hazırlamayacağım değil mi?
Hayır. Kahvaltıya gidiyoruz.
Ya kahvaltıya gidiyoruz, sabahın köründe kalktı erkenden.
Ha.
Kahvaltı hazır mı?
Anacığım ama ben sana söylüyorum. Zamanında işte bu adamla olan bir ilişkiniz varmış. Bu adam demiş ki sana hayatım demiş. Ben bazı prensiplerim var benim. Ben sabah erken kalkarım. Gece erken yatarım.
Hiçbir şey dinledim ha. Ha, nereni kurtarırsın diye sorsalar.
Bu aradaki istediklerimi yapacaksın dedi. Gel dediğim zaman gidecek, git dediğim zaman gideceksin. E sen de her şeye okey demişsin. Niye? Seviyorsun çünkü aşıksın. Aşık olduğun için gözün kör olmuş senin.
Allah billah hiç sevmedim. Vallahi sevmedim hiç.
Ne dediyse yapmışsın. Tasma takmışsın, zincir takmışsın, gezmişsin, tozmuşsun.
Katiyen sevmedim ama ah.
He, ağacın yanına gitmişsin. Bacanın elinden tutmuşsun, zobayı sen silmişsin, zobayı sen kurmuşsun, odunu sen taşımışsın, kömürü sen taşımışsın. Onu sen yapmışsın, bunu sen yapmışsın. Sabah sabah benim de maşallah ne kadar çenem var ya Rabbi, kime çektiysem. Allah'ım sen affet ya Rabbi, sen büyüksün.
Kime çektiyse.
Kime çektiysem Allah'ım bu anamın sülalesi ne kadar çok konuşan sülale. Domatesi yıkanır.
Ananın sülalesi gibi sülale mi var?
Na bu.
Namuslu bir sülale var mı ailenizde?
Bak şimdi bak. Bak şimdi.
Dölle.
Dölülü mü? Anne. Bak benim ayarlarım oynama. Zaten bir tel tutuyor beni. O telde teterse gitti. Ondan sonra dölü göreceksiniz. Vay domates keser gibi keserim.
Eskinin domatesleri böyle miydi? Şimdiki domateslere ne nane yedilerse bıçak kesmiyor arkadaş ya, bıçak.
Hepsi hormonlu.
Sırın gibi.
Hepsi ocağı kapat taşıyor. Mesela yani. <laughs> Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim sana? Bak o suratın öyle yapma. Bak bu dudaklar böyle olursa olmaz.
Ya ağzıma değme, ağzıma değme.
Tamam, tamam dur bir dakika dudağa bakacağım. Ama elim neredeydi ki?
Ya.
<laughs> Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim sana? Lütfen beni dinleyecek misin?
Ha.
Bak bugün gittiğimiz yerde sakın bana şöyle davranıyordu, yok bana böyle davranıyordu. Kocam adam gibi adamdı.
Beni kimseye durgudamaz.
Beni hep el üstünde tuttu.
Dert söyledürmüş, aşk ağladırmış insanı. Hiç kimse benim terbiye veremez bundan sonra. Ben at değilim terbiye vereyim.
Hayır hayır hayır. Terbiyeli insanlar öyle tarzı.
Ben söyleyeceğimi de söylerim. Sen de kimseden de çekindiğim yok.
Anneciğim
Bir tek korktuğum Allah.
de ki benim kocam vallahi billahi eğer çıkardığı zaman çıkardığı zaman tamam çıkardığı zaman masaya bir koyardı, bütün köylü korkardı de.
Gören göz kulağımız istemiyor. Ne olduğunu herif bir yarımda öğreniyor. Ha.
Elini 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 elini.
Lan eli de kolu da niye yapar şunun kötülüğünü lan? Ha, eli de olsa kolu da olsa niye yapar kötülüğü?
Eğer <laughs> tamam mı? Bak bunları söyle. Biz şimdi gideceğimiz misafirlikteyiz biz, sakın. Kocanı öv orada. Kocanı böyle öyle öv ki yerlere göklere sığdırmasın. Onlar desin ki o bak o ama o teyzeyle amca birbirleri çok seviyorlar.
Git git. Sevsin.
Bak ciddiyim, birbirlerini çok seviyorlar. Sen de öyle ol, tamam mı bir tane? Sakın. Sakın laf getirme bize, tamam mı aşkım? Ben de kocam için de şuradan şuraya gitmem değil mi? Ben kocam için dağları delerim de. Aslı kimmiş de.
Vallahi gitmem şunu, affedersin bunu şuraya.
Kerem kimmiş de. Şirin kimmiş lan de. Leyla kimmiş de.
Onun lafını.
Beni görmemişler lan onlar de. Çıkart kız çıkart. Ortadan ikiye yar. Yar ortadan ikiye.
Boyabat'tan ötesi, Boyabat'tan gerisi, İstanbul'dan berisi benim onu sevmediğimi biliyor. Biliyor. Şimdi dünya duydu.
Hı. Bir gözün var kız senin sevilecek.
Benim hiç Allah'a şükür, ben, Allah sevsin, beni kursa sevsen yapar ya.
He? Gözünle kaldırmışsın zaten adamı. He? Adamı gözünle kandırmışsın zaten. O bakışların zaten var ya, o ceylan bakışları. Büyülemişsin adamı. Adam televizyona bakmıyor, sana bakıyor.
Onu bile bak, o karı bile yüzünü kapatıyormuş onun anası korkusuna.
Ha, dur şimdi. Ha. Kimden? Babamdan.
Babasının yok, onun babasından. Da öyle oturmuş.
Dedemden mi?
Ah Fatma nenem olsa da sana rahmetli bir ağladı.
Çakıcı dedemden mi? 9 kere adam.
Ah bir ağladı verdi de gülüm.
Ya başı diyor ıslak diyor, geri göndermiş diyor. Allah Allah. Bası ıslanınca geri göndermiş. Dayı dedem sen ne bilincikmiş sen biliyor musun sen? Adam King Cover, adam kralın veliyatı, şeyin kralın ürediği yer. Yani adam gerçekten bak ne yapmış, nereden nereye gelmiş görüyor musun? İlk önce babam adam olmuş, sonra ben.
Şu yaylacılardan bir bağlanan niye yok bilmiyorum vallahi billahi.
Hı.
Bir bağlanan niye yok bilmiyorum.
Yaylacılık komple baraj altında kalmış. O diyor Karla diyor ne oldu ki diyor. Karla baraj altında mı kaldın ne?
Karala daha saray yüzünde İstanbul'da orada burada yaşıyor.
Eskiden diyor 50 liraya, 50 bin liraya dul karı alınıyordu. Şimdi yok diyor. Alacak herhalde ha.
Dulgarla köpek kaybetmişti. Davarı kaybetmişti, köpek gezmiyor.
He? Alın mı?
Dulgarla da biliyor kimin ne bok olduğunu.
Gerçekten mi?
Eskiden yokluk, fakirlik varmış.
Fasulyemizi orada.
Şimdi Allah razı olsun devletimizden.
Bak şimdi onu da attı. Bak küçük küçük dokunuşlarla gerçekten güzel yemek yapıyor. Bak şimdi bak. O küçük küçük dokundu. Bak Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bak şimdi. O acı yetecek mi ona?
Yetecek o acı.
Harbiden mi?
Ey, nasıl acıymış elleme lan o.
Allah'ım mi?
Ah, nasıl koktu ya.
Bak şimdi. Bak fasulyeyi. Ya hanımlar. Sabah saat 7.30'da kalkıyor da. 7.30'da adam gidiyor. Kocasını doyuruyor. Her türlü ama. Sabahın köründe gel kocam diyor. Gel kocam. Kocam benim kocamayan kocam diyor. Haniymiş benim kocamın ışığı. Hani benim gençliğim nerede? Ben size demedim mi küçük kocaman bak o kadar tencereye küçücük şey yapacak diye bak.
Ya sen karışma benim işime, sana ne ya? O tencere inecek dibine.
Bak sen karışma karışma diye diye yaşımı 42 yaptırdın. Hiçbir şeye karıştırmadın. Ne bana, ne Murat'a, ne babama. Yeter artık. Bizim de söz hakkımız var. Bu tencere buna küçüktür. Dediğimiz zaman küçüktür. Mahvettin bizi, maf. Bak şimdi. Anne o zeytinyağlar neymiş biliyor musun? Geçen yakalandı. Her yağ varmış adamın içinde. O yüzden 800 liraya satıyormuş. O yol kenarında satılan yağlar var ya.
Allah Allah mahsus yapıyor her şeyden soğutmaya yapıyor.
Hayır hayır dinle dinle. Kız bir dinler misin? Dün haber ya bir yol döner misin bana?
Dur bir işim var.
Ne işin var? Fasulyeyi koydum. Ne işin var başka?
Buraları böyle duygu değil mi?
O hani yol kenarında satılan var ya satılan. Onlar hepsi sahteymiş ha. Dün onlara baskın yaptılar.
Sahteyse ben de öyle yağ almam.
5 kilo zeytinyağım duruyor benim. Satacağım onu.
İyi sat o zaman. Burada da yemek yeme sattığını ver.
Eğer parası 100 eğer paran varsa alabilirsin.
Param yok.
Alabilirsin. 1000 lira sana.
Şunu çöpe atayım.
Hayır.
Dolu bırak.
Bu şişeden yok yok bu şişeden.
Pis o bırak. Dişi de zengin hoş olur.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bak şişeyi yıkadım ben. Aha o temiz su doldurdum ona.
Hayır.
Şu şişeye.
Hayır. Hatta bu şişeyi böyle içine at. Yıkansın bu. Dışımış. Bunu içine at. İçine koy.
Ya gel.
Ya koyar mısın bir dakika? Evet nereye gidiyoruz? Bitti mi işimiz?
Çok içimde.
Fasulyeyi koyduk. Başka?
Mercimek haşlayacağım.
Ha. Mercimek. Başka?
Pirinç ıslayacağım. Ne yapayım başka?
Başka?
Eskiden sen yemekleri yaparken bir bakardın ortalığa. Elimde ne var diye. Ondan sonra derdin ki elimdekiyle yetinmeyen başkasının yemeğiyle yetinir derdin. Sen
Herkes gibi lokantaya varıyorlar pis pis. Lokantada, lokantada. Lan bu lokantada boyuna boyuna ne var?
boyuna boyuna bir şey yok da lokantadan yemek yemeseler de bu adamlar nasıl evlerine ekmek getirecekler? Nasıl çalışır?
Adamla çalışan adamla yesin. Karılara ne var? Ne var karılara?
Karılar niye yemesin?
Bir simidi gidip de lokantada boyuna yiyorlar.
Allah aşkına. Karılar diyorum. Bak şimdi. O da küçük. O da küçük tencere. O da küçük tencere. Olmaz onda. Onda olmaz o.
Ya ben onu da haşlayacağım, sen ne karışıyorsun ya?
Anneciğim niye bana hiçbir şeye karıştırmıyorsun? Neden beni böyle öteliyorsun sen? Sana bir şey söylüyorum. Herkesin aklı kendi aklındadır, yeter. Onda olmaz dediysen olmaz. Niye karılar simitleri dışarıda yiyor? He?
Evde iş olmazsa iş için. Evde işten kaçıyor.
Allah aşkına. Şu iki çay demleyecek, ondan kaçıyorlar. He? Ondan mı kaçıyorlar?
Evet.
Evet.
Ondan kaçıyor.
Bak şimdi. Heh. O da öyle kaynayacak.
Bu börtecek.
Şimdi o börtecek. Orada bir soğan, elinde bir soğan var. Onu ne yapacak acaba bilmiyorum. Onu da soralım.
Niye can ona?
Nereye, nerede kıyacaksın? Bak şimdi ha.
Oturuyor mu adam bana?
Adam da oturuyor. Köpeğin tohum oturuyor da.
Karı da köpeği bekler.
Karı mı bekliyor acaba?
Karısını bekler.
Yoksa karı beklemese lan bekler mi?
Geceden beri karımı bekler. Güçlü.
Lan karı bekler. Her zaman söylerim.
Evden kaçıyor öyle kötüle.
Her zaman söylerim bak. Dünya kadar malın olacağına soğan kadar elin olsun. Yani başka bir şey değil. Bunun derdi başka. Vallahi o karı için beklemiyorsa namerdin. Karı beklettir abi.
Evde demek ki korktu, içti müştü gidemiyor.
Ha, karı beklettirir. Karı der ki hayatım sana sabah gelince seninle konuşacağız der. Bu adam da heveslenir. Konuşacağı başka şey anlar. Gelir günaydın der. Benim işim var. Çek git. Ondan sonra al elindekini gezdir.
Erinmesem inmeye. Oğlum sen bu geceden beri burada bu arabayı çalıştırıyorsun. Ne yapıyorsun burada dedim.
Sana ne dese ne yapacaksın?
Sana ne değilse burası şey değil diyor. Meyhane değildir. Gidebilir.
Sokak burası. Sen ne karışıyorsun?
Sokaksa sokak. Benim kapım o dedi.
Hı. Adam durabilir. Bu seni ilgilendirmez ki.
Adam oradan sana gel teyze.
Arabanın sesi, buranın sesi gitmez. Sabah araba sesi değil ettin bizi.
Gel teyze sana arabamda bir şey göstereyim dese ne yapacaksın? Attı sana iki ton.
Evladım yeri.
Vurdu seni.
Dibinde keserim onu, dibinde.
Kız kesme değil, senin böbreğini sattı, ciğerini sattı, kalbini sattı.
Ne gösterecek bana?
He?
Tahtaya gelesice neyi gösterecek bana lan?
Sana iki yok gel kesti seni, biçti, doğradı, sattı, ne yapacaksın?
Bir şey yapamam.
He? Belki seni bekliyor adam. Belki kaç aydır seni takip ediyor. Bu karı dedi geceleri kalkıyor. Aşağı acaba diyor bir 5 lira atsam kimin deyip iner mi diye düşündü. Aşağı şimdi balkondan 200 lira görsen inip almaz mısın sen? He?
Ben hiç görmedim.
Ya gördün mesela attı adam.
Benden çaldılar.
Almaz mısın? Efendim?
Ben haram parayım. Bir karının birisi 500 bilmem kaç lira para. Kocasına iş bakıyorlarmış bir şey. Bulmuş da Ankara'da. Götürmüş de teslim etmiş.
Hı.
Öyle insanlarımız da var. Dolaşık insanlar da var.
Hı.
Anladın mı?
Anladım.
Ha.
Ben sana başka bir şey diyorum. Diyorum ki balkondan bir tomar para yerde duruyor. Ama o adam da arabanın orada görmüyorsun adamı. Parayı merak edip inip almaz mısın? Adam arkana tam eğildi. Sana odunu bir koydu. Pat düştün. Ondan sonra ciğerler gitmiş. Böbrek gitmiş. Sonra ara ki Müge Anlı'ya çık. Gitmez misin?
Bir lazım olana bilsin o zaman.
Neyi?
Ciğerimi, bölgemi.
Ciğerini ne yapacaklar? Böbreğini yaparlar. Sendeki böbrek de iyidir ha. Sen bol bol su içiyorsun.
Yok ya, benim böbreklerimden zarar var.
Hı. Hı.
Gide gele, gide gele şaşırıyorum.
Ah boncuk ah. Her lafa bir cevabım var. Neyse bugün de akşam olur belki. Şimdi seninle güzel bir yolculuğa çıkacağız birazdan.
Kaçta?
10'da gideceğiz.
Ben ona da bayılırım açlıktan ben ya.
Her gün 10'da kahvaltı yapıyoruz anneciğim. Sabahın köründe mi gidelim ilin evine? He? Herkes sen misin sabahın köründe kalkacak da bilmem ne yapacak da. Geç onunla da boya batlı. Onunla da yapar. Neyse. Ben Ela'ya soracağım.
Ela ne yapacak Ela?
Dedi ki gelecek misin? Bu eğer kalkarsam geleyim dedi. Bir kalktırmaya çalışacağım. Kalkmasa uyur zaten. Biz fazla kalmayacağız. Çünkü benim de bir işim var. Benim potansiyelim var. Ben akşam işe gideceğim. Nöbete gideceğim ben canım benim. Yani bu nöbete gidecek.
Gelirken bir markete uğrasak.
Markete okurasak niye? Ya sen abi sen beni banker kastı Sabancı'nın torunu falan mı sandın? He? Alalım verelim. Alalım verelim. Alalım verelim.
Şey alacağız oğlum bak yine çamaşır sabunu benim ayda yılda bir kere açarım makineyi ben.
Para aha.
Tüh, orada sana diyeyim.
Bak.
Makine sabunu alacağız.
Bak. Kansız kaldı bak.
Ya ağzına sö.
Ha. Ha.
Makine sabun alacak. Tuvalet kağıdı bitti yine.
Ha.
Kötüden almayacaksın. Sağla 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 yapacağım. Ben sana ne diyorum? Bak ötekini 2 ay kullandım. Burada takır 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 sağlayın bitene kadar.
Şuradan alsaydık keşke. O zaman indirimdeydi.
Lan bir alana bir bedava sabun diye gösterdi orayı.
Evet.
Şey sabunu. Çamaşır sabunu.
Sabun mu? Sabun neye yarar biliyor musun?
Sabun olmasa bit düşer millete. Kurt düşer.
Sabunu kim bulmuş?
Bilmiyorum ki.
Dedem.
Ya geç şuradan be.
Bekir dedem. Başı sabunu diyor ya.
Ay, eskiden.
Başı sabundan bulmuş ya.
Kalıp sabunuyla gidiyorduk çaya. Sürte sürte kayanın üstüne basıyorduk tokma.
Vur vur ha.
Küllü suyu külü kaynatıyorduk. Sırtımıza odun yüklenip giderdik, kazanı tepemize alırdık, orada yıkardık. Olukta oluğa atardık, durulanırdı. Oradan sıkardık, o kayalara asardık. Çamaşır var mı? Vallahi billahi Kur'an çarpsın anam tüte tüte giydi onu. Sıkıyordu giyiyordu.
Öyle renkli renkli şeyleriniz vardı. Dantelli dantelli Onlar ne oldu?
Onun için o karı şeye tutuldu. Bronşite tutuldu.
Dantelli dantelli şeylerinizi nereye koydun?
Git ne danteli, biz orada bir şey görmedik öyle.
<laughs> Neyse boncuğum. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hayırlı günler, hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Allah herkesin işini rast getirsin.
Bugünkü cuma günde Allah'ım herkese akıl fikir versin.
Bugün cumayı mübarek Bugün pazar, bugün.
Ha bugün pazar ha Bugün pazarki günde herkesin mutluluğu daim huzuru bol olsun inşallah.
Bütün ümmeti Müslümanın işini rast getirsin. Sağlık, önce sağlık.
Gezin tozun, yiyin için.
Önce sağlık, sonra güzel ahlak, güzel iman.
Yiyin için saplayın arkadaşlar. Yani gezin tozun efendim. Sağ olun. Amin.
Allah'ım geçim düzen versin herkese.
Amin. Allah razı olsun.
Akıl fikir versin.
Amin.
Allah'ım şu naletleri ya Rabbi doğru yolu göstersin. Eziyorlar yine çoluğu çocuğu, eziyorlar çoluğu çocuğu.
Bıçakla yapma, bıçakla yapma.
Allah onlara yetirsin.
Kız bağırma, bebek uyuyor kız.
Büyüsün. Ciğerim kopuyor. Onunla savaştılar.
Tamam bağırma, tamam sakin söyle.
Vallahi sopamla beş altı gavuru temizlerdim yanımda olsa.
Hı, sen.
Ya.
Hı.
Anladın mı? Gözlerine, başlarına parmağımı takarak.
Ya sıkma dişini bak beni de sıktırıyorsun. Sıkma.
Aldım o çocuklara nasıl kıyıyorsunuz diye.
Kız.
Açlık çektikleri itmiyor mu diye.
Kız bu sinir ne kız bu kız? Ana.
Allah'ım onlara yardım etsin ya Rabbi.
Korktum tamam sakin ol aba.
Buralardakiler de içiye içiye sahillerde yatıyor Allah'ım ya Rabbi.
Abim sakin ol ablam tamam ne olursun. Tamam seninle biz savaşa gideceğiz hadi. Allah'a emanet ol kendine iyi bak görüşmek üzere. Tamam mı bebeğim gel.
Hadi Allah'a emanet olsun.
Hadi görüşürüz.
Herkese öpüyorum. Ağzıma değme.
Hadi.
Elini de oraya buraya sürüyorsun pis.
Allah razı olsun.
Sürme bana.
Görüşürüz.
Pis elini git sabunun elini.
Ses.
Ay.